Aldık ama yakaladınız mı balık?
Bile önemli. 4 tane olta bile önemli. Bir ölçüt yani.
Vuruyorlar herhalde diyorum ben onların yağlarını. Aha bak orada da vuruyor bak. Hii. Aman
Yeni Foça kıyıdan balık tutmaya çok müsait bir yer. Balık çeşitleri bakımından da çok zengin. Mevsimsel olarak nasıl diyelim, işte sonbaharda çıpra, kendi balıklarından da ısparoz, sarpa, levrek olmak üzere kefal, bir sürü balık çeşitleri mevcut. Bunun yanında halkı yoğun bir şekilde olta balıkçılığına ilgi göstermektedir. Emekli olsun, bayanlar olsun ve son dönemde bayanların da bu işlere yoğun miktarda ilgi gösterdiğini görmekteyiz. Sakin bir yer. Balık tutmak için de güzel. Olsa da olmasa da insanlar gelip burada temiz hava alıp dinleniyorlar ve hobilerini bir şekilde telafi etmeye çalışıyorlar. Biz memnunuz olta balıkçılığından. Herkese de tavsiye ederiz.
Foça kıyısının en güzel özellikleri amatör olta balıkçılığı. İnsanların ruhsal olarak dinlendiği, 1-2 saatini geçirdiği ortam.
Görüntülerde gördüğünüz gibi kıyı insan olta balıkçılarla dolu, amatörlerle ilgili. Burada deniz tabii ki iklim nedeniyle de olsa çıkan balıklarımız o kadar çok olmamakla birlikte kefal, levrek, çupra benzeri balıklar çıkıyor. Her gün olmamakla birlikte günde 2-3 tane balık alıyoruz. Bunları hafta sonu biriktiriyoruz. Cumartesileri de güzel bir tava yapıyoruz. Emekliyim. Karımı da şu oluyor, iki boyutlu. Birincisi şu güzel bir ortamı yaşamış olmak. İkincisi de hafta sonu emeklinin güzel sofrada iki kişilik bir orada balık çeşidiyle birlikte keyiflenmek.
Bir sene oldu buraya taşındım. Balıkçılığı çok seviyorum. Kıyı balıkçılığı çok seviyorum. Burası tam balıkçılık için veya emekliyim daha doğrusu. Emekliler için güzel bir uğraş. Temiz hava, denizi çok temiz. Yani insanları çok sevecen. Yani bir İzmirli, İzmir havası, Ege havası var. Kıyı balıkçılığı yapıyorum.